İtme momentum testiyle yine birlikteyiz. Durgun haldeki bir cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Cismin T anındaki momentumuna P bir, üç T anındaki momentumuna P iki demiş. Bu bir ivme zaman grafiği olduğu için bunun altındaki alan bize hız değişimini verecektir. Burası üç A T'den şu alan sanki üç V kadarlık bir hız değişimi varmış gibi düşünelim. İlk hızımız sıfır biliyorsunuz. Buradaki alan da A çarpı iki T'den dolayı sanki bu da iki V kadarlık bir değişimmiş gibi düşünelim. O zaman bizim buradaki P bir dediğimiz momentum kütlemiz M kütlesi çarpı üç V kadar olacak. P iki dediğimiz bu momentum kütlemiz M kütlesi çarpı hızımız üç V idi. Üstüne iki V daha değişince toplam beş V olmuş olacak. O yüzden bunların oranı üç bölü beştir deriz. İkinci soruda ilk hızı on olan bir cisme uygulanan kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir diyor. Buna göre yirmi saniye boyunca cisme uygulanan itme ne kadardır diyor. Buradaki itme arkadaşlar şöyleydi, hatırlayalım. Kuvvet çarpı kuvvetin etkime süresi eşittir diyeceğiz. Cismin momentumundaki değişim. Böyleydi. Kuvvet vektörel, buradaki hız da vektörel bir değişimdi. <clears throat> İşte bize arkadaşlar itme dediği burayı sormuş. Ne kadar diye. Şimdi bakıyoruz kuvvetle zaman verildiği için buradaki alanlar demek. Şurada birincide bir dikdörtgen alanımız var. yirmi çarpı ondan buradaki alanımız iki yüzdür arkadaşlar. Şurada bir tane üçgen alanımız var. Burası da yirmi çarpı beş bölü ikiden ellidir. Şurada burası da eksi on çarpı beş bölü ikiden burası da eksi yirmi beş. Bunları topladığımızda arkadaşlar iki yüz, iki yüz elli ve yirmi beş. Demek ki bizim uygulanan itmemiz iki yüz yirmi beş olacak diye söylüyoruz. Artı eksiye dikkat ederek söyledik. Bizim itmemiz iki yüz yirmi beş olacaktır. Üçüncü soruda da M kütleli bir cismin momentumu P, kinetik enerjisi E bir, momentum dört P olduğunda kinetik enerjisi E ikiymiş. Acaba E bir bölü E iki oranı ne kadar diye soruyor arkadaşlar bize. Bu da birkaç türlü yapabilirsiniz bunu. Normal hız mantığıyla yapılabilir. Fakat bir de şu ezber bir formülü vardı. Onu göstereyim ben. Bizim buradaki kinetik enerjimize bakarsak bu kinetik enerji eşittir demiştik. P kare bölü iki M dediğimiz bir değer vardı. Hani bununla da gidebiliriz. O zaman bizim E bir dediğimiz bu değer P kare bölü iki M kadar. E iki dediğimiz bu değer dört P'nin karesi biliyorsunuz on altı P kare bölü yine iki M kadar. Şu iki M'ler ve P kareler birbirini götürünce bir bölü on altı kaldı. Cevabımız bir bölü on altı olacak. <clears throat> Dördüncü soruda Aralarında yay var. İple birbirine bağlanmış üç ve dört kilogram kütleli cisimler var. Şekildeki gibi yayı sıkıştıracak biçimde böyle iple birbirine bağlanmış. Yani şu ilk anda ilk hızımız V sıfır, sıfır diyelim arkadaşlar. Duruyor onlar. Sonra ipi kestiğimiz anda L cismi bu tarafa doğru dört buçukluk bir hızla gidiyorsa acaba K'nın hız büyüklüğü ne kadardır diye sormuş. Buraya da V K diyelim. Şimdi bizim burada kullanacağımız ifade şuydu arkadaşlar. Önceki momentum ne kadarsa ipi kesmeden önceki, ipi kestikten sonraki momentum da o kadar olacaktır. Ve buna momentum korunumu kanunu deniyordu arkadaşlar. <clears throat> Momentum korunumuna göre önceki ve sonraki momentumlar sayısal olarak birbirine eşit olmak zorunda. Öncesi sıfırdı biliyorsunuz. O zaman sonrası da sıfır olmak zorunda. Dolayısıyla bizim bu tarafa doğru gidiyorsa üç çarpı V K dediğimiz bu hız bileşenin büyüklüğü eşit olmalı. dört çarpı burası da dört buçuk dediğimiz değere. Burası on sekiz yapar. V K'mız oradan altı gelir. K'nın hız bileşeni altı olmalı ki bu sıfırlık ilk baştaki momentumu koruyabilelim. Yine karelere bölünmüş şekildeki gibi X, Y cisimleri sırasıyla X'in kütlesi iki M kadar burada. X kütlesi yerine iki M kütlesi dedik. Y'nin kütlesi yerine de M kütlesi. Cisimler şekilde gösterilen hızlarla buralara doğru hareket ettiler ve O noktasında esnek olmayan çarpışma yaparak birlikte hareket ettiklerine göre hareket yönü bunlardan hangisi olur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bunu bileşene ayırdığımızı düşünelim hızın. Şöyle sağa doğru iki V diyelim arkadaşlar. Aşağıya doğru da yine V kadarlık bir hız bileşeni. Bunun yukarıya doğru dört V kadarlık bir hız bileşeni var gibi. Şimdi bunları birleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle buradaydık. Sanki hepsi başlangıçta toplanmış gibi düşünelim. Çünkü yapışınca birlikte gidecekler. X'in bu tarafa doğru iki M çarpı iki V'den dolayı sağa doğru dört M V kadarlık bir momentum bileşeni var. X'in yine aşağı doğru iki M çarpı V'den iki M V kadarlık bir momentum bileşeni var. Y'ye bakarsak Y'nin de M çarpı dört V'den yukarı doğru da dört M V kadarlık bir momentum bileşeni var. İşte bunları vektör olarak topladığımızda bizim sağa doğru dört M V ve yukarı doğru iki M V kadarlık bir momentumumuz var. Bizim bileşkemiz bunların arasında olacaktır. Şu şekilde. İşte yatayda iki, düşeyde bir olan, yatayda iki, düşeyde bir olan şuradaki dört numaralı şekilde buna benzeyecek arkadaşlar. Hareket doğrultusu demek ki dört gibi olacaktır. Altıncı soruya bakalım. K ve L bilyeleri. K'nın kütlesi bir kilogrammış. L'nin kütlesi de üç kilogram.
Durgun haldeki L, L'nin ilk hızı sıfır duruyor arkadaşlar. <clears throat> Şekildeki gibi çarpıştılar. Çarpıştıktan sonra böyle gidiyorlar. K'nın hızı ne kadar diye soruyor. Şimdi çarpışmadan önce bir çarpı yirmiden dolayı bunun sağa doğru biliyorsunuz yirmilik bir momentum bileşeni vardır. İşte biz bunu sanki burada otuz yedi elli üç var. Bunu boşuna vermemiş arkadaşlar. üç dört beş üçgeni gibi. Hani bunların hipotenüsü beş B gibi düşünelim. Bununki sıfır biliyorsunuz. Bu sanki beş B gibi. Bileşke büyüğe daha yakındır. O zaman bunun momentumu çarpıştıktan sonra sanki dört B gibi, bunun momentumu da üç B gibi olacaktır. İşte bizim beş B'miz buradan yirmiye eşitti. O zaman her P dediğimiz momentum bileşeni bizim için dört demek. Buradaki üç P'miz bizim için üç kere dörtten on ikiye karşılık gelir. Bu eşittir diyeceğiz. K'nın kütlesi bir çarpı K'nın son hızını soruyordu. Demek ki K cismi on ikilik bir hızla yukarı doğru gidecektir. Direkt K'yı sorduğu için onu söyledik. Aynısını L için de düşünebilirdik. yediye bakalım. Burada da sürtünmesiz bir ortamda sabit altmışlık bir hızla gidiyor. iki kilogram kütleli K cismi var burada. Ve durmakta olan altı kilogram kütleli L cismi var. Bunlar duruyor. Bu da sabit hızla gidiyor. L küresinin çarpışmadan sonraki hız büyüklüğü ne kadardır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi ilk kullanacağımız şuydu biliyorsunuz. Bizim çarpışmadan önceki momentumların vektörel toplamıyla çarpıştıktan sonraki momentumların vektörel toplamı birbirine eşit olacak. Bunlar birbirine eşit. Çarpışmadan önce iki çarpı altmıştan dolayı burada yüz yirmilik bir momentum var. Eşittir. Çarpışmadan sonra arkadaşlar bunların yeni hızlarını bilmiyorum. iki çarpı V K üssü diyelim biz oraya. Tabii vektörel. Hani bu eksi de çıkabilir, artı da çıkabilir. Artı. Diğeri de altı çarpı V L üssü diyorum. Yine şunları iki ile sadeleştirdiğimizi düşünürsek altmış eşittir deriz. Buradaki V K üssü artı üç V L üssü diye söyleyebilirim. Birinci ifademiz bu. Fakat buradan bir şey bulamadık arkadaşlar. Ve burada merkezi esnek çarpışmada özel bir durum vardı. O durumu hatırlayalım arkadaşlar. Şöyleydi. K'nın çarpışmadan önceki ve sonraki hızlarının vektörel toplamıyla L'nin çarpışmadan önceki ve sonraki hızlarının vektörel toplamı birbirine eşit olmalıydı. İşte buradan bulacağız arkadaşlar. K'nın hızı sağa doğru olduğu için altmış artı V K üssü diyorum.
eşittir. L'nin ilk hızı sıfırdı artı V L üssü. Yani L'deki hız L'nin son hızı K'nın son hızı artı altmış diye söyleyebiliriz. L'nin çarpışmadan sonraki hız büyüklüğünü sorduğu için bize şuradaki V K'yı çeker, V K üssünü çekersek eğer V K üssü dediğimiz bu değer eşittir deriz. V L üssü eksi altmışa. İşte bu bulduğumuz ifadeyi getirip burada yerine yazıyoruz arkadaşlar. altmış eşittir dedik. V K üssü yerine V L üssü eksi altmış artı burada da üç tane V L üssü diyoruz. dört tane V L üssü yüz yirmiye eşitse V L üssü dediğimiz bu değer yüz yirmi bölü dörtten otuz gelir arkadaşlar. Demek ki bu çarpışmadan sonra L'nin hız büyüklüğü otuz olacaktır. Şuradaki L'nin hızı yerine otuz yazarsak K da eksi otuz çıkar arkadaşlar. Onu sormamış ama K'mız eksi çıkması da sola doğru gittiğini gösterir. sekizinci soruya bakalım. Yine o soruya benziyor arkadaşlar. Kütleleri sırasıyla dört kilogram ve bir kilogramlık X Y cisimleri yatay sür-, sürtünmesi sistemde altılık ve dokuzluk hız bileşenleriyle gidiyorlar. Çarpışmadan sonra Y'nin hız büyüklüğü ne kadardır diye soruyor. Hani mantık olarak biraz öncekinin aynısı gibi arkadaşlar. Yine şurada çarpışmadan önceki ve sonraki momentum büyüklükleri birbirine eşit olacağı için biz sağ tarafı artı, sol tarafı eksi kabul edelim. Şimdi bizim bu sağ taraftaki artılarımız dört çarpı altıdan sağa doğru yirmi dört var. Çarpışmadan önceki momentum bu. Sola doğru da bir çarpı dokuzdan dokuz var. Şurada toplamda on beşlik bir momentumumuz var pozitif. Bu eşittir diyeceğiz. Çarpışmadan sonra dört çarpı V X üssü artı diğeri de bir çarpı V Y üssü diyorum. Çarpışmadan sonraki hız bileşenleri böyle. Momentumu koruyoruz. İlk baştaki momentum son durumdaki momentum eşit olacak. Yine bu çarpışmaya has bir özellikti. Hani birincinin çarpışmadan önceki ve sonraki hız büyüklükleri toplamıyla ikinci birbirine eşit olacağı için birincideki çarpışmadan önceki hız büyüklüğü altı pozitif yönde artı ikincideki V X üssü dedim. Eşit olmalı. Diğeri sola doğru gittiği için eksi dokuz diyorum buraya artı V Y üssüne. Bize burada y'yi sorduğu için x'i çekelim. X'i karşıya attığımızda buradaki V X üssü hız bileşenimiz eşittir deriz. Buradaki V Y üssü eksi on beş diye söyleriz. İşte getirip bu ifadeyi yukarıda yerine yazıyoruz arkadaşlar. Bizim sayısal olarak buradaki on beş eşittir demiştik. dört tane V X üssü. İşte V X üssü yerine de direkt bunu söyleyebilirsek eğer <clears throat> dört tane V X üssü, o da dört çarpı V Y üssü eksi altmış artı V Y üssü dedik. Eksi onu karşıya attığımızda burası yirmi beş, şurası altmıştı arkadaşlar. dört çarpı on beşten bizim için altmış olacaktı orası. Bizimki on gibi oldu. Hemen şurası altmış. Böyle dedik. beş tane V Y üssümüz bunu karşı attığımızda yetmiş beşe eşitse V Y üssü dediğimiz hız bileşeni arkadaşlar yetmiş beş bölü beşten on beş gelecek. Demek ki Y'nin son durumdaki hız bileşeni on beş olacaktır diye söyleriz. Bunlar bana göre zor soru tipleridir. Çünkü şu özellikle buradaki ifadeyi unutur öğrenci. Onu hatırlama amaçlı çözelim dedik. iki bin on altıda gelmişti aynı buna benzeyen öyle zor bir soruydu. dokuza bakalım. Bu da iki bin on dokuz yılındaki üniversite sınav sorusu arkadaşlar. Soru şu. Bir çarpışma testi için cansız manken emniyet kemeri takılmadan otomobilin sürücü koltuğuna yerleştirilmiştir. Bu otomobil yatay bir yolda onluk sabit hızla giderken duvara çarpıyor, sıfır bir saniyede durmaktadır. Bu esnada kütlesi seksen kilogram olan manken direksiyonun kollarına uyguladığı tepki kuvveti ve vücuda etki eden sürtünme kuvvetleri yardımıyla durabilmektedir diyor. Mankenin çarpışma sırasında otomobile göre hareketsiz kalması için ortalama itme kuvveti en az ne kadar olmalıdır? Soru çok uzun gibi duruyor ama direkt şunu istiyor arkadaşlar. Bir cisme uygulanan itme cismin momentumundaki değişime eşittir. İşte bu bilgiyi istiyor arkadaşlar. Biz de onu yazacağız. Yerine yazdık. İtme kuvvetini sorduğu için F'i soruyor zaten. Çarpı. Buradaki delta T dediğimiz geçen süre sıfır virgül bir eşittir dedik. Cismin kütlesini vermişti seksen çarpı hız değişimi arkadaşlar. Ondan sıfıra geldiği için sayı değeri istiyor. Bakın eksi artı bir şey dememiş. Burada da hız değişimi yerine on dedik. Burası sekiz yüz. F kuvvetimiz o zaman sekiz bin çıkar arkadaşlar. Demek ki buradaki itme kuvvetinin büyüklüğü sayısal olarak sekiz bin Newton olacaktır. iki bin on dokuz yılındaki üniversite sınav sorusuydu. iki bin on sekizdeki üniversite sınav sorusu arkadaşlar. Soru da şu. Bir buz pateni eğitmeni kütlesi kendinden daha küçük olan öğrencisiyle sürtünmesiz yatay bir buz pistinde yan yana dururken öğrencisini itmiş ve zıt yönlerde hareket etmişlerdir. Şöyle basitçe düşünürsek bir tane buz pateni eğitmenimiz var. Cinalimizi çizelim. Bir tane de öğrencimiz var.
Öğrencinin kütlesi M kütlesi olsun, öğretmenin kütlesi de dört M kütlesi olsun. Şimdi bunlar durduğu için arkadaşlar ilk baştaki momentum sıfırdır. O zaman son momentum da sıfır olması lazım. Ve bunlar birbirini ittiğinde son momentum sıfır olabilmesi için öğrenci dört V ile sağa doğru gidiyorsa buradaki eğitmen de sola doğru V ile gitmeli ki dört M V sola doğru, dört M V sağa doğru momentum sıfır olabilsin. Öğrencinin hangi değeri eğitmeninkine göre daha büyüktür diyordu. Birbirinden ayrıldıktan hemen sonra yere göre hızı. Öğrencinin hızı daha büyüktür arkadaşlar. Bu doğru. Birbirinden ayrıldıktan hemen sonra yere göre momentumu, ikisinin momentum büyüklüğü aynıdır arkadaşlar. Olmaz. Kendisine uygulanan itme. İtme momentumdaki değişim demek. E bunun momentumu da bu tarafa doğru dört M V kadardı büyüklük olarak. E bunun momentum değişimi de dört M V kadardı. E bunlar da eşit oldu. Cevap sadece bu diyoruz. A Y T iki bin on sekiz sınav sorusu da böyleydi. on birinci soruda yine kütle ağırlık bilgileri verilmiş. Bunlardan hangileri aynı zaman aralığında en küçük kuvvetle durdurulabilir diyor. Yani yine aslında şunu istiyor arkadaşlar. Bu cisme uygulanan itme cismin momentumdaki değişime eşittir. F çarpı delta T, M çarpı delta V gibi direkt buna eşittir. İşte biz şuna bakacağız arkadaşlar. Aynı sürede en küçük kuvvetle durdurulmak demek bizim buradaki momentum değişimi en küçük olana bakıyoruz demek. Şuradan birinci için bakarsak kütlesi iki ton demiş. M çarpı delta V'ye bakacağız. Kütlemiz iki ton demiş. Biz bunu kilograma çevirdik. iki bin arkadaşlar. sıfır virgül iki kilometre bölü saat. sıfır virgül iki kilometre bin ile çarparsak iki yüz metre yapar. Bölü bir saatte üç bin altı yüz saniye yapar. Şunlar birbirini götürürse eğer yukarısı dört bin bölü otuz altı. Yani yüz civarlarında bir şey, yüz yüz on gibi bir şeyler çıkar burası. Demek ki bu dursun. Diğeri kütlemiz altmış, hız değişimi on duracağı için buradaki momentum değişimi altı yüzdür arkadaşlar. Burada ağırlığı dört yüz demiş. Ağırlığı dört yüz olan cismin M G'den dolayı G'ye on vermiş. Kütlesi kırk kilogram demektir. Momentum değişimi kırk çarpı on beşten bu da altı yüzdür. Durdurması en kolay olan o zaman sadece yukarıdakidir deriz arkadaşlar. Yukarıdaki bunu durdurmak daha kolaydır. Cevap bir diyoruz. İkisi iki ile üç de birbirine eşit zaten onlar. Yine üniversitede gelen bir soru tipi arkadaşlar bu da. K ve L var şekildeki gibi. Bunlar hareket ediyorlar. P noktasında çarpışıyorlar ve çarpışmadan sonraki hareket durumları bunun gibi. Acaba K ve L'nin kütleleri oranı nedir diye soruyor bize. Şimdi bu buraya gelebilmesi için biliyorsunuz üç bölme ilerlemesi gerekiyor. Bunun da bir bölme ilerlemesi gerekiyor. Bunun hız büyüklüğüne üç V dersek buraya V diye söyleyebiliriz. Yine bu çarpıştıktan sonra buraya doğru bir birim gitmiş. Bu çarpıştıktan sonra buraya doğru iki birim gitmiş. Yine V'ye iki V gibi düşünebiliriz.
Devam ediyorum. Burada çarpışmadan önceki ve sonraki momentumlar biliyorsunuz birbirine eşit olması gerekiyor. Ve bütün işlemi buna göre yapacağız. Çarpışmadan önce sağ tarafı artı, sol tarafı eksi kabul edersek daha kolay olur diye. Bunun momentumu M K çarpı üç V S var pozitif yönde. Eksi. Bu sola doğru gittiği için M L çarpı V var. Eşittir diyeceğiz. K'mız sola doğru gittiği için eksi yönde eksi M K çarpı V kadar K'nın momentumu var. Artı diğeri de M L çarpı iki V kadar. Şuradaki M K'yı karşıya atarsak, V'leri sadeleştirirsek eğer dört tane M K eşittir diyeceğiz. Buradaki üç tane M L'ye. K'nın kütlesi yerine üç dersek L'nin kütlesi yerine dört yazabiliriz. Bize zaten K ve L'nin kütleleri oranı sorduğu için cevabımız üç bölü dörttür. Bu sefer o özel duruma ihtiyaç duymadan tek seferde momentum korunumuyla sorumuz çıktı. Özdeş çelik bilyeler. Buradaki özdeş çelik bilyelerden oluşan K L M sarkaçları şekildeki gibidir. Bunlara Newton küreleri deniyor arkadaşlar. Şuradaki K'yı serbest bırakıyoruz ve L'ye esnek çarpıyor. Çarpışmanın hemen sonrasında sarkaçlardan hangileri hareketsiz kalır diye soruyor. Şimdi burada kütleler eşitse bunlar çarpıştığında hızları değişiyordu arkadaşlar. K cismi gelip buraya çarptığında hızını L'ye aktarır. L de çarpınca hızını M'ye aktarır. Dolayısıyla K ile L burada dururken M tek başına yoluna devam etmiş olur. M buraya doğru gelir. O zaman bizim buradaki K ile L'miz hareketsiz olarak duran sadece K ile L olacaktır. M hareketine devam ediyordur. on dördüncü soruda kuvvetle zamanın çarpımı impuls itme olduğuna göre bu niceliğin birimi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Yine o cismin itmesi, cisme uygulanan itme, cismin momentumundaki değişime eşittir. Buradaki kuvvetin birimi Newton. Zamanımız biliyorsunuz saniye olarak alınır. Newton çarpı saniye bizim için itme demektir. Ama bakıyoruz hiç Newton çarpı saniye yok. O zaman diğer tarafa geçelim. Kütlenin birimi kilogram çarpı hız değişimi de metre bölü saniyeydi. Demek ki bizim cevabımız kilogram metre bölü saniye diye söyledik. Burada da yine üniversitede çıkan bir sınav sorusu. Bunlar geldi. üç M V ile, M V ile, iki M V ile. Bunlar aynı anda belirtilen hızlarla harekete başlıyorlar. O noktasında çarpışıp yapıştılar. Yapıştıktan sonra hangi yöne doğru, hangi numaralı yolu izler diye soruyor. Buradaki yine arkadaşlar bileşkesini almamız gerekiyor. Bunun sağa doğru üç M V kadarlık bir momentum bileşeni var.
Diğerinin yukarı doğru iki M V kadarlık bir momentum bileşeni var. Diğerinin de aşağı doğru M V kadarlık bir momentum bileşeni var. İşte bunları vektörel olarak topladığımızda sağa doğru üç M V kadar bir momentum bileşeni, yukarı doğru da M V kadarlık bir momentum bileşeni var. Ve bu ikisinin bileşkesi ikisinin arasında bu doğrultuda olacaktır arkadaşlar. Yatayda üç, düşeyde bir. Hani burada üçe bir doğrultuda giden beş numara bizim için doğru olacaktır. İtme momentumla ilgili hızlı bir şekilde tekrar edebildiğimiz kısımlar da bu kadar.